Bizim meşhur bir paşamız var o dönem. Kim o? Baltacı Mehmet Paşa. Baltayla geziyormuş. Baltayla ha. Tamam. Baltacı Mehmet Paşa. Prut Nehri ile Prut bataklığı arasında, tamam mı? Rus ordusunu o birinci kimdi lan o? Bak bakalım lan Bayram. Rusçarı kimidi bu? Birinci la dilimin ucunda. Zıkkım. Rus çarı birinci lan neydi lan? Duma diyeceğim. Duma şeyin meclisin adı. Şey yaz lan şu Rus İsveç kralı Poltava Savaşı yaz. Rus çarı birinci neydi lan onun adı bir o işte o unuttum aklıma. Bak takılır şimdi. Bak hele Bayram'a. Tamam. Aha. Baltacı Mehmet Paşa onları Prut bataklığıyla, tamam mı? Şeyin Petro Petro la Petro. Birinci Petro ha. Tamam ha. Bak bak gene aklıma geldi. Tamam. Tam Prut bataklığıyla Prut ırmağı arasında sıkıştırmış. Rus askeri ya bataklıkta boğulacak ya Prut nehrinde boğulacak. Tam Baltacı Mehmet Paşa çekmiş baltayı, bismillah. Hücum Allahu Ekber diyecekken sen kenarda, seversin sen magazin tarihçiliğini. Kenarda bir tane pembe bir çadır.
Hi, Barbie. Hi, Barbie. Hi, Barbie.
Tütsülü, transparan, içeriden müzik sesleri, güzel kokular geliyor. Bir tane parmak çıkıyor, Baltacı Mehmet'e böyle yapıyor. Yapıyor. Baltacı Mehmet durun diyor, tamam mı? Çadıra giriyor. Lan böyle bir hikaye anlatılıyor. Neymiş efendim? Baltacı Mehmet Paşa Çariçe Katerina ile aşk meydanında,
Ertem, ne anlatıyor hoca ya?
şeyde savaş meydanında aşk yaşamış, birbirine aşık olmuş, bilmem ne olmuş falan falan da.
Ya söyle valla.
La oğlum atılır da bu kadar atılmaz. La kurban oldum. Abim o bin yedi yüzlü yıllarda, tamam mı? Bak bir kere Ruslar savaşa kadını götürmez. Niye? Uğursuzluk diye görüyorlar. Tamam. Onlar bizdeki gibi ordu millet anlayışı yok ki. Anladın mı abi? Ne iş var kadının savaş meydanında? Çariçe Katerina'nın ne işi var? Kral dururken Çariçe niye gitsin? Bir. İkincisi o dönem sen ilk kez savaş meydanında gördüğün bir kadın için. Tamam mı? La orduyu satar mısın? La böyle bir şeylik var mı? Kurban oldum ya. O dönem Avrupa pazarlarında güzel kadınlar esir diye satılıyormuş. Yani. Bir de Baltacı Mehmet'in yaşı başı da almış başını gitmiş. Bak biz de bir adamın ayağını kaydırmak mı istiyorsun abim? Kasetini çıkaracaksın. Hikayesini çıkaracaksın. Düştü mü işe Instagram'a, Twitter'a gitti o adam. Bu da aynı. Baltacı Mehmet sağlam bir paşaydı. Ama İstanbul'daki siyasi rakipleri onun ayağını kaydırmak için böyle bir iftira attılar.